Merhabalar, Suriye'de neler oluyor, Suriye'de neler yaşanıyor ya da nelere gebe bundan sonra yaşayacaklarımız özellikle diplomasi masasında e, neler konuşuluyor bunları konuşacağız. Beyrut'tan gazeteci Hediye Levent'le birlikte Hediye Levent'in geçen gün yazdığı bir yazı e, dikkat çekiciydi. Suriye'de neler oluyor neler olmuyor üzerine e, bir yazı yazmıştı. Bu başlıklı bir e, yazı kaleme almıştı. E, merhaba Hediye Levent hoş geldiniz yayınımıza. Merhaba, iyi yayınlar. Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle isterseniz en yakın gelişmeden dün akşamki Erdoğan Trump görüşmesinden başlayalım. Yine diplomasi masalarında konuşulan konu Suriyeydi. İkili arasında da Suriyenin konuşulduğunu görüyoruz. Suriye'de şu anda hangi zemin üzerinden konuşuyor politikacılar? Evet yani Suriye'de zaten e, bu özellikle eşitle mücadele sona erdikten sonra ve e, sahada hani silahlı gruplar önemli ölçüde e, elimin edildikten sonra yeni bir sürecin başladığını biliyoruz. Son bir yıldır devam eden bir süreç. E, bu süreçte de e, açıkçası Suriye'deki gidişat artık e, sıcak savaştan biraz daha diplomasi savaşlarına ve siyasi platforma taşınmış oldu. Bunun da zaten 2018'de sinyallerini almaya başlamıştık. 2019'da da iyice kızıştı, iyice yoğunlaştı bu süreç. Bunun ardından zaten Amerika'nın Suriye'den çekileceğiz açıklamasının ardından ciddi bir atak geldi Suriye'deki vekalli savaşına taraf olan ve Türkiye'nin de dahil olduğu ülkeler açısından ciddi fırsatlar ve aynı zamanda risklerde barındıran bir dönem başlamış oldu ABD'nin bu açıklamasının ardından. Şimdi bu günlerde Suriye'de ağırlıklı olarak e, hani e, ABD çekildikten sonra yerine hangi güçler e, geçecek? Birincisi bunun pazarlığı var. E, i̇kincisi Suriye'de içindeki yeni siyasi yapının yeniden dizayn edilmesi, düzen, düzenlenmesi e, aşamasına geçildi ki bu süreçte zaten bir anayasanın hazırlanması, yeni seçimlere gidilmesi. Bunlardan daha da önemlisi e, yeni idari yapının hangi esaslara göre e, şekilleneceğine dair tartışmalar da var haliyle. Suriye'deki sürece taraf olan ülkelerde e, kendi çıkarlarını koruyacak şekilde e, yeni yapının, yeni sürecin dizayn edilmesini istiyor. E, bu ikinci aşaması. Üçüncü aşaması da şu, e, Suriye'de vekalet savaşı ya da sıcak savaş e, sona erdikten sonra ee, hani Şam'ın da artık politikaya, politik platforma e, dönüşü başlamış oldu bu süreçte. Haliyle e, Şam, bu da pazarlıksız olmayacak gibi görünüyor. Bir de bunun pazarlığı var ana esaslar olarak Suriye'de şu anda genel olarak e, siyasi e, pazarlıkların bunların üzerinden devam ettiğini söyleyebiliriz. Evet Suriye'de Amerika Birleşik Devletleri'nin askerlerini çekme kararının ardından e, ciddi şekilde sadece Suriye içerisinde değil Suriye'yi çevreleyen ülkelerde ve e, bu meseleye dahil olan tüm aktörler açısından pek çok konu konuşulur hale geldi. Şimdi bunlardan ikisini e, dilerseniz masaya yatıralım. Önüne, ön, e, bir tanesi tam tampon bölge tartışmaları ee, acaba Suriye içerisinde bir tampon bölge oluşturulacak mı oluşturulabilir mi ee, Dilerseniz önce bunu konuşalım ardından da e, Fırat'ın doğusuna doğru geçeriz hı hı. Evet ee, şimdi tampon bölge oluşturma meselesi açıkçası e, yani her ne kadar gündemin sırasında yer alsa da birincisi e, birçok şarta bağlı bir e, süreç gibi görünüyor e, Türkiye'nin bu konuda çok istekli olduğunu biliyoruz e, açıkçası bu konuda e, ABD'yi ve diğer tarafta yani bloğun, diğer blokta yer alan Rusya'yı ve İran gibi ülkelere de ikna etmeye çalışıyor Türkiye. E, çünkü bu ülkelerin tavrına da bağlı olarak e, gelişecek bir durum. Peki tampon bölgeye hangi ülkeler e, olumlu yaklaşıyor ya da böyle bir şey söz konusu olabilir mi? E, şimdi bu noktada açıkçası e, ABD ve e, Türkiye'nin genel olarak Hani Suriye meselesine bakışı paralel diyebiliriz Rusya ve İran ve diğer ülkelere nazaran. Ancak burada da e, ABD ve Türkiye arasındaki en temel çatlak, çatlak Kürtlerin durumu ne olacak meselesi. Evet. E, çünkü e, gerek ABD cenahı gerek Avrupa Birliği ki yakın zamanda zaten Fransa ve çeşitli ülkelerden de açıklamalar geldi. E, yani çeşitli düzeylerde tepkiler var buna. E, Türkiye'nin tampon bölgeyi Kürtlere karşı oluşturacağı şeklinde genel bir kanı var. Yani Türkiye bu konuda e, hani birincisi oradaki Kürt oluşumlar benim varlığıma tehdit tezine bu ülkelere inandır inandırabilmiş değil bu ülkeleri bu konuda. Hı hı. İkincisi de e, hani Suriye konusunda e, diğer ülkelerle özellikle ABD ile e, ajandasının benzer olacağı şeklinde de e, çok ikna edici olamadı şimdiye kadar. Eee velhasıl bir diğer nokta da şu. ABD çekileceğiz açıklamasını yaptı. Ancak e, ABD çekildikten sonra yerine hangi güç konulacak? Ee, bu konuda e, görünen o ki ABD birden fazla alternatif de oluşturmaya çalışıyor. Bu da haliyle e, bu pazarlık sürecini ya da politik e, görüşme sürecini oldukça karmaşıklaştıran e, bir faktör olarak ortada duruyor. Ee, şu an itibariyle yani mevcut bugün şartları hmm. itibariyle konuşacak olursak e, yarın hani başka pazarlıklar ya da başka anlaşmalar gelebilir. E, çünkü Türkiye dahil olmak üzere ABD, Rusya ve diğer ülkelerin Suriye dışında da ilişkileri ve e, hani masaya oturmaları gereken, uzlaşmaları gereken, zaman zaman taviz vermeleri gereken farklı dosyaları var. E, ancak Suriye için bugün şartlarıyla konuşacak olursak Türkiye'nin tampon bölgeyi geliş, gerçekleştirebilmesi ABD çok olası görülmüyor. Daha henüz e, şartları Türkiye sağlayabilmiş değil. ABD'ye ikna etmiş edebilmiş değil. Çünkü Kürtler meselesi var ortada. Hı hı. E, i̇kincisi Türkiye ABD'nin ajandasını devralacak mı bu konuda? Yani İran karşıtı bir e, politika güdüyor ABD. Mesela hı. Türkiye İran'ı e, aynı e, tonda karşısına alır mı eğer ABD çekildikten sonra yerine e, hani Suriye'de kalmaya devam ederse ya da tampon bölge konusunda e, hani ABD'den yeşil ışık alırsa İkincisi Rusya'nın buna tavrı ne olacak? Hmm. E, bu da şimdiye kadar Rusya'dan gelen açıklamalara göre çok olumlu görünmüyor Rusya'nın tavrı. E, kaldı hmm. ki e, son geçtiğimiz hafta yapılan Soçi zirvesinde de e, gerek Rusya'nın ve gerek İran'ın e, çok dikkat çekici şekilde Suriye'nin toprak bütünlüğü vurgusu yapması hmm. da e, oldukça önemli bir noktada. E, açıkçası tampon bölge henüz e, masada. ABD bu konuya hayır demedi ancak ha. evet demesi de. Bir birkaç sebepten dolayı çok olası görünmüyor mevcut şartlara göre. Türkiye'nin tampon bölge ısrarı devam ediyor bir şekilde ama Türkiye burada kendi başına bir tampon bölge oluşturmak ve bunu kendisi yönetmek istiyor. En azından bunu en asgari koşullarda sağlayabilmek üzere çeşitli görüşmeler yapıyor Rusya ile diğer yandan da Amerika Birleşik Devletleri ile bu şu an için pek mümkün görünmüyor anladığım kadarıyla en azından içinde bulunduğumuz şartlar itibariyle elbette çünkü tampon bölgeyi Türkiye'nin tek başına oluşturabilmesi için mesela sadece ABD'den bahsedelim. Ee, ABD'nin yeşil ışık yaktığını düşünelim. Ee, sonuçta böylesi bir hamle ya da böylesi bir yeşil ışık hiçbir şekilde karşılıksız e, ortaya çıkmayacaktır. Yani a, hani Kürt meselesini de bir kenara koyacak olursak, diyelim ki ABD tamam Kürtlerle ilişkilerimi e, askıya alıyorum ya da durduruyorum ya da tamam en azı indiriyorum, verdiğim silahları da geri topluyorum. E, buyurun Türkiye olarak gelin tampon bölgeyi oluşturdu diyelim ki bu çok e, yani neredeyse imkansız bir senaryo hmm, mevcut evet. şartlara göre e, bu şartlarda. Türkiye tek başına tampon bölgeyi oluşturacağı zaman ABD'nin de ajandasını devralması gerekiyor. Hmm. Bu da bir e, İran karşıtlığı yani çünkü İran karşıtı ciddi bir e, yer tutuyor ABD'nin evet. gerek Suriye gerek bölgedeki politikalarında. Hmm. E, İran karşıtlığını da karşıtı politikasını da devralması gerekiyor Türkiye. Rusya ile ilgili e, hani o dengeleme politikasını ya da Rusya karşıtı hamleleri de devralması gerekiyor. Bir diğer nokta daha var. E, orada sonuçta e, Rusya ve İran destekli Suriye ordusuyla karşı karşıya gelmesi evet. e, çok olası Türkiye'nin e, böylesi bir çatışma riski e, kesinlikle e, çok yükselecektir. Aynı zamanda Rusya'dan zaman zaman e, hani İdlib'e yönelik de operasyon sinyalleri de geliyor. Aslında tansiyonu e, yükseltenler bunlar. Evet. Hani sonra tansiyon düşüyor gibi görünse de sürekli masada duran riskler olarak görebiliriz. Hani bu Suriye ordusu ve TSK'nın karşı karşıya gelme meselesini. E, bir diğer nokta da şu. Tampon bölgenin amacı ne olacak? E, kapsamı ne olacak? Mesela zaman zaman haritalar yer alıyor. E, hani öne sürülen henüz tabii kesinleşmiş değil bunlar. E, hani Türkiye'nin bahsettiği ya da e, hani ya da niyetlendiği e, hmm. tampon bölge sınırları neredeyse Halep sınırına kadar iniyor. Çünkü o bölgede yani Türkiye'nin Suriye hmm. sınırında e, sıfır noktasından kent içlerine kadar olan ya da Halep'e kadar mesela olan noktalar birbirlerine çok yakınlar. Evet. E, böyle bir şeye Rusya'nın, İran'ın, Suriye'nin, Suriye e, Şam'ın destek vermesi ya da göz yumması çok olası görünmüyor. Evet. E, Tabii tampon bölgenin sınırı ne olacak, ne için orada olacak Türkiye, ne kadar süre orada kalacak? Hı hı. Orada bulunduğu sürede mesela e, tamam hani ÖSO gruplarının ya da işte çeşitli hı hı. grupların yerleştirilmesi gibi bir takım projeleri de var Türkiye'nin. Ancak oralar hani Suriye toprağı e, hı hı. kimi nereye yerleştiriyorsunuz ya da neden hani çeşitli ÖSO'yu neden hala destekliyor? Gibi birçok durumda Rusya nezdinde, İran nezdinde e, ciddi bir şekilde evet. gündeme gelecektir Türkiye karşısına. Bir yandan da bu tampon bölge sadece Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya üzerinden tartışılmıyor. Aynı zamanda e, Şam yönetiminin de bu konuyla ilgili ciddi tereddütleri olduğunu biliyoruz. Nereden? Geçtiğimiz günlerde e, Şam'da e, Beşar Esad'ın e, en önemli siyasi danışmanlarından biri, Beşar, e, Hüseyin Aşaban e, çeşitli açıklamalar. Yaptı. Özellikle bölgeyle ilgili, tampon bölgenin dışında kürtlerle ilgili e, duruma dair de tespitleri vardı. İsterseniz biraz da bu tespitlerden bahsedelim. Şam yönetimi özellikle kürtlerin e, bundan sonrası için e, oluşabilecek zeminde nasıl bir rol yüklenmelerini bekliyor sizce? Ee, Şam'ın e, bu konuyla ilgili baştan beri yani 2011'den sonra 2012 yılı itibariyle e, biraz biraz hani e, gidişatını ne diyebiliriz ya da vekalet savaşının bol, boyutları artık şekillenmeye başladıktan sonra e, Şam'ın Kürtlerle ilgili temel bakış açısı şu e, hani dış müdahale istemediği için Kürtler aynı zamanda Suriye ordusuna cephe açmadığı için ve Suriye içinde bazı bölgeleri e, nispeten e, savaş şartlarına göre güvenli tuttuğu için 2011 öncesine dönüş mümkün görünmüyor. Şam hmm. ve Kürtler arasında bunu Şam da kabul ediyor. Ancak kendi aramızda çözelim bu sorunu, diğer ülkeler karışmasın ve hani kendimize uygun görüşerek masa başında bir model oluşturarak ya da bir hani çizgi oluşturarak bir çerçeve oluşturarak devam edelim görüşünde hmm. Şam. Yani kendi aramız siyasi çerçevede çözme niyetinde bir çalışma niyeti çatışma niyeti çok söz konusu değil. Yani Zaman zaman tansiyonunu yükselten açıklamalar yapılıyor olsa bile hı hı. bir çatışma çok olası görünmüyor Kürtlerle Suriye ordusu arasında. Evet. Ancak aynı zamanda şimdi bu noktada tabii hani vekalet savaşının yeni bir evreye geçmesiyle birlikte siyasi düzlemde de tartışmalar ya da müzakereler kızıştı demiştik ya konuşmanın başında. Hı hı. Buna Kürtler de dahil. Yani bu süreçte Kürtler de e, Şam'la e, kapıyı tamamen kapatmamakla birlikte masadan mümkün olduğunca en fazla e, kazançla kalkmaya çalışıyor. Bu süreci pardon, evet, pardon. mümkün olduğunca e, artı kazançla kapatmaya Nedir çalışıyor. Nedir Kürtlerin bu konuda taraftan, beklentileri? Şam özellikle... içinde e, Kürtlerin elini mümkün olduğunca zayıflatmak söz konusu. Bu noktada e, Kürtlerin tabii diğer ülkelerle yani ABD ve diğer ülkelerle olan ilişkileri ve bu ülkelerden aldıkları destekler de Şamı rahatsız ediyor. Hmm. E, aynı zamanda Kürtlerin bir ölçüde elini masaya işte şimdiye kadar güçlendirmiş olsa da aslında Kürtleri biraz daralan bir makasa da sıkış sıkıştırmaya başladı gibi görünüyor bu çünkü hmm. e, önümüzdeki günlerde ya da aylarda eğer mevcut durum gider devam ederse. E, gerek Şam gerek e, Rusya'nın ya da İran'ın e, hani Kürtleri bazı noktalarda ABD ile ilişkilerini askıya al ya da daralt ya da e, işte biraz daha e, geri çekilmiş ilişkilerini şeklinde bir takım baskılar yapması da olası Kürtlere. Evet Bir yandan da az evvel de konuştuk diplomatik çabalar devam ediyor diye. E, Soçi en son e, Türkiye'nin de katıldığı bu e, görüşmelerde e, acaba Türkiye'nin beklentileri karşılandı mı? Örneğin e, bu en son e, yapılan zirvede bir... E, Bolca sizin de yazınızda da belirttiğiniz gibi toprak bütünlüğü meselesi gündeme geldi ve sık sık tekrar edildi bu. Şam yönetimi bunu sık sık dile getirmeye de devam ediyor çeşitli ortamlarda. Dolayısıyla Türkiye'nin bu konudaki beklentileri karşılanabildi diyebilir miyiz Soç'u üzerinden baktığımızda? Geçen haftaki görüşme üzerinden söyleyecek olursak kesinlikle karşılaşmadığını söyleyebiliriz. Yani Türkiye'nin beklentilerinin karşılanmadığını söyleyebiliriz. Çünkü Sılaçide sizin de belirttiğiniz gibi bir toprak bütünlüğü. İkincisi Ruhani'nin Kürtlerle ilgili çıkışı çok dikkat çekeceği. Üçüncüsü Erdoğan'ın İdlib'le ilgili biraz daha sabır ifadeleri vardı evet. yani zaten Türkiye'nin Suriye'de e, şu anda gerçekleştirmeye çalıştığı ve destek bulmaya çalıştığı üç tane nirengi noktası var hı hı. bir tampon bölge oluşturmak Suriye'de varlığını devam ettirmek e, gerek askeri varlığını gerek işte oradaki e, çeşitli grupları destekleyerek oluşturduğu etki alanını korumak ki e, toprak bütünlüğü zaten toprak bütünlüğü vurgusu oldukça e, net bir hı cevap evet. Ee, bu bu politikaya. İkincisi, ruhani Kürtlerle ilgili Kürtlerin geleceğiyle ilgili e, meselede ya da süreç, süreçte Kürtlerin de söz hakkı olmalı şeklinde bir ifade kullandı. Ki şimdiye kadar e, Rusya'dan çok İran'la daha yakındı Türkiye aslında Kürt meselesinde. Evet. Rusya biraz daha esnek davranıyor e, Kürtlerle ilgili meseleye. Yani şartlar oluşur, farazi konuşuyorum Hı -hı. şartlar oluşur, Kürtler orada bağımsız bir devlet, bağımsız bir yapı oluşturur Rusya gidip o yapıyla da e, anlaşır. Yani Rusya çok katı değil Kürt meselesinde. Evet. Sadece e, Şam'ı öncelikli alarak Kürtlere e, yaklaşıyor. Hı hı. E, e, ama İran öyle değildi. İran biraz daha Türkiye'ye yakındı. Ancak geçtiğimiz haftaki Soçi zirvesinde Ruhani'nin bu ifadesi Türkiye'nin aslında Türkiye'ye İran'ın bu konuda da makasın açıldığını gösteriyor iki ülke arasında. Bu çok önemliydi. Evet, peki... Ki Türkiye'nin aynı zamanda işte kendi varlığına tehdit ya da Suriye'deki Kürt oluşumları terörist yapı olarak kabullendirme çabalarının da en azından İran nezdinde bile çok karşılık görmediğini gösteriyor ki benzer yaklaşımları ya da politikaları var İran'ın da Türkiye'nin de Kürtlere yönelik. Kendi ülkeleri yani ülke sınırları içinde. Evet, bir yandan Üçüncü da tabii... noktaya gelecek olursak Buyurun. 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 Üçüncü en önemli nokta da şuydu. Türkiye için bir diğer önemli yer İdlib, oradaki silahlı gruplar ve Türkiye'nin de orada gözlem noktaları var, bildiğimiz gibi. İdlib ile ilgili en azından Erdoğan'ın biraz daha sabır ifadelerinden şunu anlıyoruz. Evet, İdlib konusu zaten masaya gelmişti. Bu, bu konuda emindik ancak. Türkiye'nin bu konuda artık sıkıştırılmaya başlandığını ya da en azından İran ve Rusya'nın Türkiye'ye e, İdlib'de geçen yıl bir anlaşma yapmıştık ve bu anlaşmanın e, şartlarının yerine getirilmesi konusunda bazı taahhütlerde bulunmuştun. Artık bu taahhütleri yerine getir ya da askeri operasyon seçeneği hala masada duruyor şeklinde bir konuşmanın ya da bir e, havanın oluştuğunu söyleyebiliriz bu açıklamalardan sonra. Şimdi biraz önce belirttiğimiz gibi Türkiye'nin Suriye'deki üç temel e, e, hata var ya da üç temel politikası var. Üçünün de hı hı. E, çok e, Türkiye'nin istediği gibi gitmediğini söyleyebiliriz. Evet Bir yandan da Fırat'ın doğusuna operasyon meselesi. Şimdi Kürtlerin durumundan bahsetmişken e, Türkiye'nin e, son dönemde sık sık dillendirdiği bu Fırat'ın doğusundaki olası operasyondan da bahsetmek gerekir. E, böyle bir operasyon ihtimali en azından yakın bir dönemde e, görülebilir mi? Bu gerçekçi bir bakış açısı olur mu? Eğer Türkiye ne olursa olsun ben Fırat'ın doğusuna operasyon yapacağım, bedeli ne olursa olsun bunu bunu gerçekleştireceğim der ve askeri operasyon başlatırsa bu bambaşka bir şey olur. Yani bu tamamen çok büyük riskleri de barındıran açıkçası yeni bir macera olur ki sonu da çok iyi bitmeye de bilir açıkçası. Bu tamamen Türkiye'nin kendi iç... Ya da hükümetin kendi verebileceği vereceği bir karar bu konuda yorum yapmak çok olası değil yani mümkün değil yapar mı yapmaz mı bunu bilemiyoruz açıkçası. Ancak mevcut şartlara bakacak olursak eğer sahadaki mevcut duruma ee, şimdi Kürtlerle ilgili mesela Şamla Amerika arasında çok ciddi görüş ayrılığı var. Ama Türkiye'nin Fırat'ın doğusuna operasyon söylemi konusunda ABD ve Şam bile aynı çizgide. Hı. Yani şu anda Türkiye'nin Fırat'ın doğusuna yönelik bir askeri operasyonu destekleyen tek bir ülke bile yok. Yani ABD zaten tampon bölge ya da çekilme niyeti söz konusu e, işte kendisinden sonra doğacak boşluğa Türkiye'nin yerleşmesi meselesine e, tamamen kapıyı kapatmıyor böyle bir olasılığa. Ancak Kürtlerle ilgili mesele söz konusu olduğu için ve tabii buna bağlı olarak birkaç e, nokta daha değişeceği için e, buna e, açıkçası tedirgin yaklaşıyor. Diğer taraftan Rusya, İran e, hani ...gibi ülkeler de aynı durumda. AB ülkelerinin mesela son dönemde gelen açıklamalara bakıyoruz... ...giderek işte Türkiye Kürtlere saldırmaya çalışıyor... ...ya da Kürtleri Türklere karşı korumamız gerekiyor şeklinde... ...bir takım açıklamalar da var AB ülkelerinden. Bütün bunları alt alta toplayacak olursak... ...Fırat'ın doğusuna yönelik bir operasyon... na ...diğer ülkelerin yeşil ışık yapması... ...Türkiye'nin bu çerçevede uluslararası destek alarak... ...böylesi bir operasyon yapması... E, açıkçası ihtimal giderek uzaklaşıyor ve oldukça düşük diyebiliriz. Ancak Türkiye tek başına ben oraya girerim, bu operasyonu yaparım derse e, bu bambaşka bir, bir, bir nokta tabii. Son bir soru daha sormak istiyorum. Ee, özellikle e, Türkiye'nin e, böylesi bir operasyon söz konusu olmasa bile Amerika Birleşik Devletleri çekildikten sonra ortaya çıkabilecek en yakın senaryo sizce nedir? bölgede nasıl bir yeniden yapılanma söz konusu olabilir ve bu bölge ülkelerinin ne kadar kontrolünde gerçekleşecektir sizce? Öncelikle şunu belirtmek gerekiyor. Şimdi ABD çekilme kararını açıkladığından beri ABD içinde bile bu konuda bir netlik yok. Yani ABD Trump çekiliyoruz dedi ama çekildikten sonra nasıl bir politika yürütecek? O askerleri nereye çekilecek? Çekildikleri yerlerde bu askerlerin yetkileri, durumları ya da yeni e, görev çerçeveleri ne olacak? Bütün bunlar belirsizliğini koruyor. E, diğer taraftan evet bir takım senaryolar var. E, hani Türkiye'de bu senaryolar dışında değil. E, ancak hani Türkiye'nin tek başına ABD'nin oradaki varlığını devralması senaryosu biraz zayıf görünüyor. Biraz önce konuştuk bunu zaten. E, ancak şunu belirtmek lazım ABD'nin Suriye içinden asker çekmesi ya da asker azaltması bölgeden tamamen çekileceği anlamına gelmiyor. Çünkü Türkiye Suriye ile ilgili değerlendirmelerini yaparken sanki ABD tamamen Suriye'den çekiliyormuş, tamamen bölgeden çekiliyormuş e, algısı üzerinden değerlendirmeler yapılıyor ki bunun da oldukça yanıltıcı olduğunu söylemek mümkün. Mesela Ürdün sınırındaki Tenefe çekilmesi söz konusu hmm. ya da Ürdün'e e, daha çok hani yığınak yapılması ya da oranın üst haline getirilmesi söz konusu. Irak eğer bile çekilmeleri söz konusu hmm. ABD askerlerinin ve bu ikisi de Suriye'ye çok uzak yerler değil. değil e, aynı zamanda Suriye içindeki iç siyasi yapı e, ya ABD'nin ya ABD'ye yakın grupların eklemlenmesi gibi bir çaba da söz konusu. E, bir başka nokta daha var. E, geçtiğimiz aylarda Pompeo'nun başlattığı bir Orta Doğu turu vardı. Ürdünden evet. Mısır'a kadar birçok ülkeyi ziyaret etti. E, yine ABD'nin bu çerçevede Orta Doğu ülkeleriyle ilişkilerini yeniden yapılandırmak ya e, da güçlendirmek aynı zamanda çeşitli ülkelerde Ürdün gibi mesela evet. ülkelerde bulunan askeri varlıklarını tahkim etmek gibi e, bir takım e, hamleleri söz konusu bu tabi İsrail'in de bu yönde ciddi çabaları var son aylarda e, bütün bunları alt alta koyacaksak koyacak olursak eğer aslında ABD bölgeden ya da Suriye'den tamamen çekilmiyor güçlerini yeniden yapılandırıyor yani dağınık olan güçlerini belli merkezlerde topluyor aynı zamanda e, işte inişli çıkışlı olan ...Arap ülkeleriyle ilişki tüküşü olan ilişkilerini e, yeni bir düzleme oturtmaya çalışıyor. Çünkü ABD için bölgede İran giderek gücünü pekiştiriyor. Buna bir e, ciddi derli toplu ve e, hani uzun vadeli bir hat oluşturmak gerekiyor. İkincisi Rusya'nın bölgede giderek artan bir etkisi söz konusu. E, bu da ABD'nin çok hoşuna giden bir durum değil. E, bu çerçevede ABD aslında bölgede hem askeri hem siyasi olarak e, varlığını, gücünü... Koruyacak yeni bir süreci başlatmış oluyor. Aslında Türkiye'nin bunu da düşünmesi gerekiyor diye düşünüyorum. E, Hediye Levent çok teşekkür ediyoruz. E, Orta Doğu'dan bize e, sıcak ve yeni bilgileri de paylaşmış oldunuz ve iyi bir analiz oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Daha sonra e, yeniden e, bir başka yayında görüşmek üzere diyelim size. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkürler. Ee, Suriye e, hala aslında pek çok soru, çözülemeyen sorunun kaynağı durumunda ve özellikle çevresindeki ülkelerin de e, yaşadığı bütün e, Suriye'nin toprak bütünlüğüyle ilgili sıkıntılar e, diplomasi masalarında gündeme getiriliyor. Bizler de daha sonra yeniden Orta Doğu'ya ve Suriye'ye bakmaya devam edeceğiz. Şimdilik iyi günler.